Bir takipçimiz, hastamız şunu sormuş. Hipofiz adenomları başka kanserlere ya da başka tümörlere eşlik edebilir mi? Veya başka kanserlere neden olabilir mi diye sormuş. Bu da çok merak edilen bir soru. Birkaç kişi daha sormuştu yüz yüze görüşmelerimizde. Hipofiz adenomları bazı sendromların bir komponenti olarak, bir parçası olarak ortaya çıkabilir. Hipofiz adenomuyla birlikte vücutta taranması gereken başka tümörler de vardır. Doğrudur. Bunların ayrıntısına girmemize gerek yok. Onları zaten endokrinoloji uzmanlarımız ameliyat öncesinde ya da bu tanı sürecinde araştırıyorlar. Fakat hipofiz adenomlarının önemli başka bir konusu da vücuttaki başka hastalıklara sebep olabilmesidir. Ya da başka kanserlere sebep olabilmesidir. Özellikle buna örnek olarak akromegaliyi vermek istiyorum. Akromegalide bildiğiniz gibi daha önce bahsetmiştim. Büyüme hormonu fazlalığı olur. Bu büyüme hormonu sadece vücudun normal dokularının ya da normal hücrelerinin, normal organlarının büyümesini sağlamaz. Bununla beraber vücutta ortaya çıkabilecek kanserlerin de hızlı büyümesini ya da normal hücrelerin kanserleşmesini de hızlandırabilir. Bu yüzden ameliyatlardan ya da tedaviden önce mutlaka bu hastalar bu yönden de araştırılırlar. Örneğin kolon kanseri akromegalide biraz daha sık görülür. Fakat sadece kanserler sık görülmüyor. Bunun yanında tansiyon, hipertansiyon, yani diyabet, kemik erimesi ya da nörolojik bazı rahatsızlıklar da beraberinde görülebilir. Bunların hepsini araştırıyoruz, merak etmeyin. Kolay gelsin.